Zafer kardeşimiz sizi temsilen Moskova Baş Hahamı Pinchas Goldschmidt ile ikinci kez görüştü. Kendisi 1993'ten bu yana Moskova Baş Hahamı. Aynı zamanda Rus Yahudi cemaatini politik olarak da temsil ediyor. Ve Avrupa Hahamlar Konfederasyonu Başkanı. Geçen hafta da Papa ile görüşmüştü kendisi. Baş Haham size selamlarını iletti ve yakında sizi ziyaret etmek istediğini söyledi.
Şeref duyarım. Buyursun gelsin.
Ayrıca sizin gibi akılcı Müslüman seslere ihtiyaç var dedi.
Doğru söylüyor. Yani Kur'an çizgisi içerisinde samimi Müslüman. Hep bağnaz, klasik, Osmanlıcı, yani Osmanlı'dan kalan o Osmanlı'nın batış devrinin felsefesini savunan, akılcılıktan uzak, Kur'an'ın akılcılığından taban tabana zıt ve hurafelerin kum gibi kaynadığı bir din anlayışına sahipler. İslam dinini cehennem gibi gösteriyorlar. İslam dini eşittir cehennem. Öyle bir imaj veriyorlar. Halbuki İslam dini eşittir cennettir. Biz bu mantığı bunların kafasına işlemeye çalışıyoruz ve zamanla daha iyi anlayacaklar.